Evin içinde olan dışarıya taşınıyorsa haramdır. Dışarıda olan mahrem mevzular evin içine taşınıyorsa haramdır. Bakın birkaç hadis anlatmak istiyorum. Kişinin duyduğu şeyi anlatması ona günah olarak yeter diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bir insan ahirette rezil rüsva olması için bu hadise yeterli. Müslim'in nikah babında geçen bir mesele. Karı ile koca birbiriyle içli dışlı olduktan sonra hanımının sırlarını erkeğin etrafa yayması o gün en büyük ihanettir. Bakın hainlik münafıklık vasıflarıdır. Laflara dikkat edelim yani. Çok enteresan. Şimdi neden anlattım bunu? Neden anlattım? Artık gidilen yerlere eldeki casuslar götürülüyor. Nedir o? Telefonlar. En gizli şeyler çekiliyor, sosyal medyaya veriliyor, yüz kızartılacak şeyler ifşa ediliyor. Ondan sonra haydi bakalım bunun arkasını toplayabilirsen topla. İfşa haramdır, haram. Haram, haram.